Miladi 1532 senesinde Kanuni Sultan Süleyman Han kafirler üzerine başlatmış olduğu seferde çok büyük başarılar elde etti. Civardaki en önemli şehirler ve kaleler kendiliğinden teslim oluyordu. Sadece Kösek şehri denilen yerde şiddetli bir muhasara yaşandı. Sonuç olarak Allah'ın tevfikiyle gaziler onlarca şehri ve kaleyi çok rahatlıkla fethetmeyi başardılar. Sözü edilen o Kösek şehri de fethedildi. Hem de yeterli donanım olmadan. Gaziler ellerinde büyük savaş topları olmadığı halde bu güçlü hisarı fethetmeyi başardılar. Daha sonra Mihaloğlu Mehmet Bey komutasındaki akıncılar, yani onun adamları düşman memleketlerinin her yerine akınlar saldı. Yaptıkları bu akın faaliyetlerinde çok fazla ganimet ve esir topladılar. Yapılan bu akınlar vesilesiyle kafirlerin ekonomisi alt üst oldu. Maalesef bu akın faaliyetlerinde çok korkunç bir olay yaşandı. Kasım Voyvoda namındaki bir kumandan yaklaşık olarak 10.000 akıncıyla birlikte Alaman Dağı denilen yerin doğu tarafına doğru harekete geçti. Kanuni Sultan Süleyman Han komutasındaki ana ordu da batıya doğru harekete geçti. Mücahitler düşman ülkesini harabeye çevirdi ve karşılaştıkları herkesi esir aldılar. Maalesef Kasım Voyvoda'nın yaptığı akında pek çok gazi şehit oldu. Bunun sebebi şu: Alaman Dağı'nın doğu tarafına doğru hareket ettiği zaman çok sarp noktalardan geçti. Yol güzergahındaki stratejik noktalara derbent denir bilindiği üzere. Bu derbentlerde küçücük bir askeri birlik rahatlıkla koca bir ordunun yolunu kapatabilir. Arazi yapısı bu kadar büyük bir etkiye sebep oluyor. İşte kafirler Kasım Voyvoda'nın komutası altındaki akıncıların yolunu bu şekilde kapattı. Gidebileceği bütün yolları bu şekilde kapattılar. Söylendiği gibi yol güzergahında çok stratejik noktalar bulunuyor ve buralara çok sağlam karakolların kurulması lazım. Bu derbentleri ele geçiren kişi Yol güzergahına tamamen sahip bir konuma gelebilir. İşte kafirler stratejik noktaları bu şekilde ele geçirdiler ve araziye bütünüyle hakim oldular. Bu sebeple Kasım Voyvoda ve yanındaki diğer Müslümanlar geri dönüş yollarının tamamen kapatılmış olduğunu gördüler. Gidebilecekleri bütün yollar kapatılmış bir haldeydi. Hal böyle olunca orada kuşatılmış bir durumda kaldılar. Erzakları ve yiyecekleri bir süre sonra tabii ki tükenme noktasına gelir. Orada öylece bekleyemezler. Kuşatılmış bir halde olmaları sebebiyle gidebilecekleri bütün yolların kafirler tarafından tutulmuş olması sebebiyle çaresiz bir halde kaldılar. Ve düşman üzerine gerçekleştirdikleri saldırıda hiçbir başarı elde edilemedi maalesef. Çünkü kafirler bütün stratejik noktaları ele geçirmenin yanı sıra çok sağlam bir arazi üzerinde savunma pozisyonu almıştı. Böylesine sağlam bir araziye konuşlanmış bir askeri birliğe saldırmak intihar etmekten farksızdır. Kafirler oldukça sağlam bir noktada savunma pozisyonu almıştı. Onların üzerinde bu şekilde saldırı yapmak intihar etmek gibi bir şey. Bu sebeplerden dolayı yol güzergahının güvenliğini sağlayabilmek için <coughs> stratejik noktalara ve derbent denilen sarp yerlere çok sağlam karakolların kurulması lazım. Buraları elde tutan kişi, elde tutan taraf savaşı kazanabilir. Yani bu noktaları ele geçirme vesilesiyle savaş kazanılabilir veyahut da kaybedilebilir. İşte kafirler o stratejik noktaları ele geçirdi ve mücahitlerin dönüş yollarını kapattı. Hal böyle olunca Kasım Voyvoda ve yanındaki 10 bine yakın akıncı geri dönemedi ve büyük bir kısmı orada şehitlik şerbetini içerek cennet yolunu tuttu. Peçevi tarihinde bu şekilde rivayet edilmiş. Doğrusunu Allah bilir. Oradan çok az insan kurtulabilmiş. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın yanına çok az asker dönebilmiş. Yani burada şunu kısaca hatırlatmak gerekiyor. İdris-i Bitlisi Hazretlerinin de Safevilere karşı uyguladığı yöntemler ve stratejiler çok iyi bir şekilde, stratejilerin çok iyi bir şekilde incelenmesi lazım.
Düşman ülkeleri üzerine bir sefer yapmadan önce hem İslam ordularının hem de kafirlerin geçebileceği yollar çok iyi bir şekilde hesaplanmalı ve bu geçilebilecek noktalardaki derbent yerler ve sarp noktalar elden geldiği ölçüde muhafaza edilmesi lazım. Pusu atılabilecek yerler ve derbent bölgeler tespit edildikten sonra buralara çok sağlam karakolların kurulması lazım. Hatta gerekirse ordunun yarısı karakol göreviyle vazifelendirilsin. Aksi takdirde böyle felaketler meydana gelebiliyor. Doğrusunu Allah bilir. Bütün bunlar olurken Kanuni Sultan Süleyman Han'ın karargahına yakalanan esirlerden bazı haberler geldi. Yani bilindiği üzere istihbaratın büyük bir kısmı, neredeyse tamamına yakını yakalanan düşman esirlerden öğreniliyor. Sultan Süleyman Han yakalanan esirlerden düşmanların karşı koyma ihtimalinin olmadığını öğrendi. Normal şartlar altında kafirlerin komutası altındaki ordunun mevcudu Müslümanların ordusundan daha kalabalık ve daha daha donanımlı haldeydi. Lakin korku psikolojisi sebebiyle Müslümanların karşısına çıkmaya cesaret edemediler. Mohaç Muharebesi'nin etkisi hala üzerlerindeydi. Bu sebepten dolayı sapkın kral ve imparator denen o şarlatan komutaları altındaki orduları terhis etmişler. Bir savaşa girişemeyecekleri için <clears throat> savunma pozisyonu almışlar. Ellerindeki kaleleri ve hisarları muhafaza edebilmek için askerleri kısım kısım dağıtmışlar. Ve çoğu askeri birlik rivayet edildiğine göre dağlık ve engebeli arazilere sığınmış. Hak Teala kalplerine bu kadar büyük bir korku saldı. Yani işin ilginç tarafı da şu, bu dönemlerde Fransa haricinde bütün Avrupa birleşmiş bir haldeydi. Fransa haricinde bütün Avrupa kenetlenmiş ve birleşmiş bir haldeydi. Devlet-i Aliye çoğu savaşta hem Almanlarla, hem Avusturyalılarla hem de İspanyollarla savaşıyordu. Bunun yanı sıra başka milletler de vardı. Ulu Halife'nin komutasındaki İslam orduları Alaman Dağı tarafına gitmeyi düşündüler. Lakin bu bölgeye hareket etmeyi pek uygun bulmadılar.
Orası pek uygun bir yer değildi. Gaziler doğu tarafına hareket ederek Leyneberg denilen bir derbentten geçtiler. Burası çok sarp bir noktaydı. Daha önce de ifade edildiği gibi böyle derbentlerde, yani yol güzergahındaki böylesine stratejik noktalarda küçücük bir askeri birlik koca bir orduyu rahatlıkla durdurabiliyor. Arazi yapısı sebebiyle. İşte gaziler buraları geçtikten sonra oldukça bayındır bir bölgeyle karşılaştılar. Kentler, köyler ve kasabalar oldukça güzel bir yapıdaydı. İslam ordusunun geçiş güzergahındaki pek çok nokta kendiliğinden teslim olduğunu bildiriyordu. Tabii teslim oldukları zaman canlarına ve mallarına herhangi bir saldırı söz konusu olmaz. İlerleyişlerine devam ederek Kirchberg denilen bir yere ulaştılar. Kirchberg denilen kaledeki kafirler burada direniş sergiledi. Hisarlarının sağlamlığına güvenerek Müslümanlara karşı inatçılık yaptılar. Bu sebepten dolayı bulundukları kale yanıcı maddelerle küle döndü. Doğrusunu Allah bilir.